Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Süper Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, sizlere Bursa'nın şirin bir köyü olan Cumalıkızık'ı göstereceğim. Şöyle minik evleriyle meşhur olan. Arkadaşlar bildiğiniz üzere burası tarihi bir yer. Şöyle. E, Bursa'da bugün biraz rüzgar var. O yüzden sesim fazla gelmeyebilir. Arkadaşlar pandemiden dolayı fazla insan yok. Bunu da belirtmek isterim. Evet arkadaşlar şöyle.
O meşhur cin aralığı.
Evet arkadaşlar meşhur cin aralığına gidiyoruz. Evet ilerleyelim hemen. Evet arkadaşlar bildiğiniz üzere tarihi bir yapı bu evler. Taştan yapılmış ve topraktan. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle tahtadan şeyler var.
Cumalı kızık yazan başka bir şey yok mu?
Çok güzel.
Şeyler var. Ballıklar var, paralar var. Yazıyoruz ya üstüne zaten.
Evet arkadaşlar.
İsmini gör al diyor ya. Bir tane Nurcan'ın mutfağı.
Yakıyla yazıyor.
Fenomen olun hadi. Abla onlar da beş liradır.
Ha, onlar da beş.
Bir tane o cumalı kızık yazandan koy.
Yok. Bunlar kırk lira karton kutuda.
Bunlardan mı?
Kadife kutuda değil. Bak şurada yerel kutularda var.
Hangi renk istiyorsunuz?
Pembe.
Bunlar sergileme.
Şeydi.
Ercan Şirin yazacaksınız. Ben Kars'tan getirmiştim onu.
O evlidir o. Ev mi var orada?
E, cumalı kızık.
Abla yanına bas. Anne ben size almıştım ya Kars'tan.
O. Ee, bir tane daha şeyle E yaz bir tane de.
Önce sonra
İyilen.
Evet arkadaşlar meşhur cin aralığına geldik. Burada eskiden cinler geçiyormuş şu aralıktan. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar cin aralığına geçtik.
Nurcan gel.
<laughs> Evet şöyle. Geçelim. Şöyle arkadaşlar.
Elini çekin.
Evet arkadaşlar dağdan gelen su. Şöyle aşağı koyalım.